Validemize öğretti. Bu geceye ulaşırsam ya Resulallah, bu geceyi idrak edersek, kıyamete kadar gelecek senin ümmetin ne söylesin? Nasıl yalvarsın ya Resulallah? Annemiz biz evlatlarına aracı oluyordu, şefaatçi oluyordu, önder oluyordu, bir yol gösteriyordu. Evet, Peygamberimiz de ya Ayşe bu geceye ulaştığında şu duayı oku. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım af sahibisin, affı seversin, beni affet. Böyle diyen kulunu Allah reddeder mi? Gözyaşıyla böyle yalvaran kulunu Mevlamız kapısından kovar mı? Onun kapısı, evet işte bütün canlılara açık olan kapı. Gerçek kapı onun kapısı ve ileyhil masir. Gidilecek yer de orası. Öyleyse duaların özü bu. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Bu gece efendiler, melekler akın akın iniyor. Onun için üstazım bu sohbeti yaparken o gece Kadir Gecesi olmasa diyelim. Kadir Gecesi olarak ihya ediyoruz ama Kadir Gecesi değil indi ilahide. Ne olacak o zaman? O zaman Cenab-ı Rabbil Alemin lütfiyle, keremiyle Kadir Gecesi'ndeki o vaki tecelliyatını aynıyla tekrar edermiş Cenab-ı Hak. Hiç noksansız olarak kullarına aynı o geceyi, madem o kul öyle hüsnü zannetti, o geceyi Kadir Gecesi olarak biliyor, Kadir Gecesi olmasa bile Kadir Gecesi'ndeki tecelliyatı Rabbimiz ihsan ediyor. Bu gece efendiler Kur'an-ı Kerim'in nüzulüyle güzelleşen gece dedik. Bu gece kıyamete kadar hükmü baki olan Kur'an'ımız, Allah tarafından muhafaza edilecek olan Kur'an'ımız bu gece nazil oluyor. Bu gece inmeye başlıyor. Evet, Kur'an-ı Kerim gönüllerin ilacı ve bizim kabirde aydınlığımız, Ramazanımız, mahşerde aydınlığımız. Kur'an-ı Kerim işte Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde inmeye başlıyor. Melaike-i kiram yeryüzüne Kur'an okuyanları seyretmeye geliyorlar. Yeryüzünde bu geceyi ihya edip secdelere varanları, secde edip dua edenleri ve fakir fukaraya yardım edenleri ve bu geceyi ihya edenleri Gönüllerini, parlayan nurlarını ziyarete geliyor melaike-i kiram. Tenezzelül melaiketü. Bu gece ruh geliyor aziz ihvanı dinim. Ruhtan murat Cebrail aleyhisselam. Bizzat melekler ordusunun başında Cibril-i Emin geliyor bizim aramızda. Ümmeti Muhammed'e selam veriyor. Allah'ın rahmet ve selamı üzerinize olsun. Ey müminler, ey oruçlular, ey Ramazan ayına hürmet edenler. Elbette öteki kafirler bundan istifade edemiyor. Cibril-i Emin melekler ordusunun riyasetinde o muhtelif yerlere, Kabe-i Muazzama'ya ve Medine-i Tahire'ye, diğer yerlere Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı şerifler dikiliyor. Ve bu gece Hazreti Allah kullarını affediyor. Bu gece huzuruna gelen kullarını günahsız hale getiriyor. Ve bu gece sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemimizin mübarek ruhu saadetleri geliyor evimize. Ve ruhu Muhammediye geliyor. Hazreti İsa'nın ruhu şerifi, ruhaniyeti geliyor. Ve ruhtan murat bütün peygamberlerin ervahı geliyor. Bu gece Hazreti Adem'den ahirete göç etmiş, ne kadar ehli iman varsa onların ruhları geliyor, bizimle bütünleşiyor. Bizimle kaynaşıyor. Böyle bir muhteşem gece, Kadir Gecesi. Nasıl anlatayım kardeşlerim? İşte.